Herkese merhaba, ben Volkan. Bu videomuzda Aputure Amaran'ın yeni S serisinden 60ds ve 60xs LED ışıklarını inceleyeceğiz. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, eğer ürünlerle ilgili bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Aputure'ın alt markası olan Amaran 60, 100 ve 200 serisini S yani Second yani ikinci versiyon olarak yeniledi. Bu yenilemenin en büyük sebebi SSI değeri. Her şeyden önce şu CRI, TLCI ve yeni gözde SSI'nin ne olduğunu çok kısa ve basit bir şekilde anlatayım size. Bu değerleri ışığın renk kalitesini ölçmek için kullanıyoruz. CRI yani Color Rendering Index en popüler ölçü birimlerinden biri olarak bugüne kadar gelmiş olsa da ışığın renk kalitesini gerçekten ortaya koyamayan küçük bir renk alt kümesini temsil eden basit bir ortalamadır. Ayrıca buradaki sorun kameranın bu renkleri nasıl gördüğü değil, insan gözünün bu renkleri nasıl gördüğüdür. Bu nedenle aslında kamerayla çekim yaparken CRI değerinin pek bir anlamı yok. TLCI yani Television Lighting Consistency Index adından da anlayabileceğiniz gibi televizyon sektöründe kullanılan kameralar ve televizyon için kullanılan bir ölçüttür. Hali hazırda son derece iyi işleyen bir renk oluşturma dizisi olsa da günümüzde hepimizin elinde olan kameralar, fotoğraf makineleri veya nispeten kaliteli sinema kameralar için yeterli bir ölçüt birimi değil. İşte tam burada karşımıza SSI yani Spectral Similarity Index çıkıyor. Sinema Sanatları ve Bilimleri Akademisi tarafından geliştirilmiş bu. Hani şu Oscar'ı veren abilerin arka plandaki olanları. Kısaca SSI, CRI ve TLCI'nin aksine geliştirilen ve geleneksel geniş spektrumlu siyah cismin aydınlatmasının aksine sinematografide kullanılan LED benzeri ışıkların sorunlarına odaklanıyor. Tungsten gibi aydınlatmalar çoğu kamera için pürüzsüz bir spektral dağılımı sağlar ancak LED aydınlatmalar bu tür bir spektrum yorumlayan kameralar için yeni sorunlar ortaya çıkarır. CRI belirtildiği gibi gözlemci olarak kameraya değil insan gözlemcisine dayanmaktadır. TLCI 3 çipli kameralar olarak adlandırılan yayın televizyon kameralarına odaklanır. Ancak tek çipli dijital kameralar artık endüstride oldukça sık kullanıldığından renkleri bir yayın televizyon kamerasından farklı görmektedir. SSI bu tek çipli kameraları LED teknolojisini hesaba katacak şekilde yapılmıştır. Bu 2015 yılında geliştirilen yeni bir ölçü birimi. Peki bir ışığın iyi mi kötü mü olduğunu SSI değerine bakarak nasıl anlarız? Burada karşımıza iki tane değer çıkıyor. Biri tungsten ışık altındaki değeri, diğeri ise gün ışığı altındaki değeri. Eğer tungsten ışık altında yani SSI D32 altında ölçülen değer 80 ile 85 arasındaysa iyi, 85 ile 90 arasındaysa çok iyi, 90 üzerinde ise mükemmel bir ışık deniyor. Eğer gün ışığı altında yani SSI D56 altında ölçülen değer 75 ile 80 arasındaysa iyi, 80 ile 90 arasındaysa çok iyi, 90 üzerinde ise mükemmel bir ışık deniyor. Yani artık bir ışık alırken bakacağınız değer CRI veya TLCI değil SSI değeri olmalı.
Peki bu ışıkların SSI değeri kaç? Onu da az sonra söyleyeceğim. İnceleyeceğim Amaran 60ds ve 60xs markanın giriş seviyesi Chip on Board LED teknolojisi ışıkları olarak lanse ediliyor. 60ds sabit 5600 Kelvin renk sıcaklığına, 60xs ise 2700 ile 6500 Kelvin arasında renk sıcaklığına sahip. Diğer özellikleri aynı. 60xs üzerinden devam edelim. Önde ışığın görselini, arkada paket içeriğini görmek mümkün. Drone veya gimbal taşıma çantalarına benzeyen sünger yapılı bir çantayla geliyor ve oldukça korumalı. Paketi küçük çünkü ışığın kendisi de küçük. 60DS'in de 60XS'in de paket içerikleri aynı. Paket içeriğe devam edelim. Öncelikle adaptörden başlayacağım çünkü burada bir değişiklik var. İki ışıkta 65 wattlık bir adaptör kullanılıyor. Ancak eski modelde 60D adaptörü farklı bir yapıdaydı. S modellerinde adaptörler artık birebir aynı. Bu arada kablolar 4 metrelik uzunluğu ile oldukça yeterli. Güçten başladık, güçle devam edelim madem. Pakette pil ile çalıştırmanız için bir aparat mevcut. Bu aparatın arka kısmında da bir V-mount soketi göreceksiniz. Bu soket güç için değil, sadece ışığın sağ tarafında yer alan alana bu pil aparatını takmak için tasarlanmış. Pil olarak iki tane F970 pil kullanabiliyorsunuz. Tabii ki çalıştırma süresi her şeye göre değiştiği için de net bir süre söylemek zor. Bununla beraber tek pille çalışmıyor çünkü yeterli güç olmuyor. Bu nedenle iki pil monte edip sonra ışığı kablolardan ayırıp rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Sonraki parça montaj aparatı. Bu aparat her yönde size hareket özgürlüğü sağladığı gibi şemsiye takabilmeniz için de özel bir alanı var. Reflektör her ne kadar mini olarak geçse de bağlantı kısmı yine Bowens mount olarak tasarlanmış. İç yapısında ise ufak tefek kaplama değişiklikleri olduğunu da söylemek mümkün. Eğer elinizde hiç softbox yoksa günü kurtarabilecek olan bone benzeri kumaş yine paketlerde yer alıyor. Ama elbette bunu bir softbox kalitesiyle de karıştırmamak gerek. Gövde sol tarafında büyük bir ekran, sağ tarafında ise V-mount bağlantı yuvası mevcut. Ön kısımda koruma amaçlı sert bir plastik kapak var. Metal mandala basarak bu kapağı çıkartabiliyorsunuz. Chip on board teknolojisinde olduğunu zaten söylemiştik. Ayrıca ledlerin önünde de şeffaf bir koruma yapılmış. Böylece burayı dürterek zarar verme ihtimaliniz de ortadan kalkmış. Bu arada farklı markalardaki ilginç bağlantı yolları yerine bu ürüne direkt olarak Bowens mount kullanılmış. Böylece elinizdeki tüm ışık şekillendiricileri rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Arka kısımda büyük bir havalandırma var. İçinde de bir fan mevcut tabii ki. Bu ufak çapta ayarlanabiliyor ama tamamen kapatılamıyor. Yine de oldukça sessiz olduğunu söyleyebilirim. Açma kapama tuşu, güç bağlantı yuvası ve ayar tuşu yine arka tarafta yer alanlar. Güç bağlantı portunun olduğu kısım yine vidalı yapılmış. Böylece kablonun yanlışlıkla çıkma ihtimali de ortadan kaldırılmış. Son olarak alt kısımda bağlantı için 1/4 eşitlik vida yuvasını görmek mümkün. Boyutları oldukça küçük, 11-11-11 santim civarında bir küp ve avuç içi kadar da denebilir bunun için. Işıkları normalde hassas terazide tartmam ama bu arkadaşı bir tartayım dedim çünkü ufacık. Yaklaşık olarak 694 gramlık ağırlığı ile ortalama boyutta 3 telefon kadar denebilir buna da.
Bu arada önceki modellerle S serisi arasında görünüş olarak hiçbir fark yok. Onu da belirteyim. Gelelim teknik verilere. İki üründe 65 Watt. 60ds sabit 5600 Kelvinken 60xs 2700 ile 6500 Kelvin arası ayarlanabiliyor. 60ds 7195 lümen, 60xs ise 6000 lümen. DS olan 1 metreden reflektörsüz olarak 2940 lüks, XS olan ise 6500 Kelvin'de 2545 lüks parlaklığa sahip. Reflektör ile bu değerlerde 37.800'e 35.100 şeklinde oluyor. 60DS'de CRI 96, TLCI 99 şeklinde. 60XS'de CRI 96, TLCI 97. Videonun başında bahsettiğim ve artık en önemli değer olan SSI değerlerine gelecek olursak 60DS SSI D56 değeri 86 ile çok iyi. D32 değeri yok çünkü sabit 5600 Kelvin bir ışık. 60XS SSI D56 değeri 87 ile çok iyi. D32 değeri ise 90 ile mükemmel. Piyasadaki neredeyse hiçbir ışık SSI değerini size söylemiyor. Buna ARRI gibi bazı markalar dahil. Zaman içinde kaliteli olan markalar bu rakamları paylaşmaya başlayacaktır diye tahmin ediyorum. Bu arada bu değerlerin çok altında olan ve piyasada uygun fiyatlı led ışık olarak satılan pek çok markanın da size hatalı renkleri gösterdiğini söylemekte fayda var. O ışıkların ucuz olmasının sebebi zaten bu. Kullanımı oldukça basit. XS'te ekran üzerinde üstte güç seviyesi, altta Kelvin değerini, sağ üstte ise Bluetooth bağlantı simgesini görebiliyorsunuz. Arka kısımdaki knob'ı kullanarak %1'lik dilimler halinde ışık şiddetini değiştirebiliyorsunuz. Ayrıca knob'ın ortasına basarak 20, 40, 60, 80 ve 100 şeklinde hızlı bir şekilde ışık geçişleri yapabiliyorsunuz. Knob'ın ortasına basılı tuttuğunuzda Kelvin bölümüne geçiyor. Bunu da 100'er Kelvin şeklinde değiştirebiliyorsunuz. Ayrıca yine knob'ın ortasına basarak 2700'den 6500 Kelvin'e kadar adımlı bir şekilde renk sıcaklığını kolayca değiştirebiliyorsunuz. Son olarak başka bir telefon veya tablete ışığı bağlamak isterseniz sağdaki Bluetooth reset tuşuna %100 olana kadar basılı tutmanız yeterli olacaktır. Sonrasında dilediğiniz iOS veya Android aygıta rahatlıkla bağlantı kurabilirsiniz. 60DS renk sıcaklığı ayarına sahip olmadığı için knob'ı kullanarak sadece 0'dan 100'e ve 20, 40, 60, 80, 100 şeklinde ışık şiddetini ayarlamak mümkün oluyor. Bluetooth resetleme ise aynı diğer modelde olduğu gibi çalışıyor. Işık testiyle devam edelim. Aksesuarlı ve aksesuarsız olarak testler yapalım. Işık sağ üstten ve yüzüme 1,5 metre mesafeye konumlu. Kamera ayarları ise 1/50 f2.8 ve ISO 320 şeklinde. Üzerine hiçbir aksesuar takıldıyken bu kamera ayarlarında %25'lik ışık şiddetinde durum bu şekilde. Tabii ki gölgeler aşırı sert ve her yer aydınlatılmış durumda. Reflektörle kullanıldığında mevcut ışığı daha odaklı bir şekilde gönderiyor ve ışık önünde bir engel olmadığından hem çok parlak hem de çok sert gölgelere sahip bir ışığa neden oluyor.
Işık şiddetini bu nedenle %2'ye kadar düşürmek zorunda kaldım. Eğer paketteki soft kumaşı kullanırsanız ışığı biraz daha yumuşatma şansınız oluyor. Eğer ki şu an için bir softbox'ınız yoksa geçici olarak bu şekilde de kullanmak mümkün. Haliyle bir engel konulduğu için ışık şiddeti düşüyor ve %25'te yeterli ışık şiddetine ulaşabiliyorum. Softbox'a geçelim. Kullanacağım softbox Aputure Light Dome Mini 2. Hızlı açılan sistemli softbox'lardan ve paket içeriğinde de her şey mevcut. 55 santimlik çapa sahip. Üzerinde sadece kumaş varken %35 ışık şiddetinde yeterince aydınlatma sağlayabiliyorum. Işık geniş bir alana yayıldığı için çevreyi de aydınlatabiliyor. Tabii ki burada temel amaç gölgelerde yumuşak geçişler sağlamak. Bunu da oldukça iyi bir şekilde yapabiliyor. Eğer daha odaklı bir ışık isterseniz bu sefer de kumaş ve grid ikilisiyle kullanmak gerekiyor. En iyi kullanım senaryosunun bu olduğunu söyleyebilirim. Gölgeler son derece yumuşak, ışığın sert olarak düştüğü bir alan yok ve gridli olduğu için de çevreyi aydınlatmadan direkt konuyu aydınlatabiliyorsunuz. Pek çok kişinin ve benim de temel kullanım senaryomuz bu şekilde. Işık şiddeti ise %35. Son olarak size Aputure Fresnel 2X'i de göstereyim. Aslında daha pek çok ışık şekillendirici var ama 60 serisi için bunlar yeterli olacaktır. Fresnel'in amacı ışığı bir noktaya odaklamak, yani daha noktasal bir ışık sağlamak. İçindeki lens bütününü hareket ettirerek 12 derece ile 40 derece arasında ışığın yayılımını değiştirebiliyorsunuz. Büyük sahnelerde değil ama bu tarz daha küçük çekim alanlarında özellikle trajik görseller yaratmanıza yardımcı oluyor diyebiliriz. Işık şiddeti %3 olmasına rağmen konuya odaklandığınız için oldukça yeterli oluyor. Şimdi iki ışığı da açalım ve Sidus Link uygulamasına bağlayıp neler yapabileceğimize bir bakalım. Oluşturduğumuz sahne içine kullanmak istediğiniz aygıtları ekleyerek devam ediyoruz. Öncelikle belirtmem gerek, direkt uygulama aracılığıyla ışıkların yazılımı güncelleyebiliyorsunuz. Şu an bir güncelleme yokmuş bu arada, bunu da görmüş olduk. Akabinde ışıkların fan hızını da değiştirebiliyorsunuz ancak bunu Smart'ta bırakıp kendi devrini kendisinin ayarlamasını sağlamak en mantıklısı olacaktır. Işıkları tek tek kontrol edebileceğiniz gibi ortak bir şekilde de kontrol edebilir, bir desen dahilinde çalıştırabilirsiniz. Şimdi belirtmem gereken önemli konu şu. Grup alanına girdiğinizde kullandığınız ışıkların ortak özelliklerine göre hareket edebiliyorsunuz. Mesela 60XS'te Kelvin ayarı var ama 60DS'te yok. O zaman ortak özellikler bölümünden Kelvin ayarını uygulama çıkarıyor. Ortak alanda Daylight bölümünden ışık şiddeti ve açılma kapanma hareketini değiştirebiliyorsunuz. Ayrıca Presets bölümünden kendi özel açılma veya parlaklık geçişlerini telefon ekranında parmağınızı gezdirerek yapabiliyorsunuz. Efektler kısmında yine ortak efektler üzerinden hareket ediliyor. Normalde 60XS'te 9, 60DS'te de 8 efekt mevcut. Bu efektlerin zamanlamasını değiştirmek mümkün. Ayrıca bazı efektlerde, mesela fırtına efektinde fırtınayı kendiniz tetikleme yaparak da kontrol edebiliyorsunuz.
Paparazzi, havai fişek, şimşek, bozuk lamba, TV, titreme, flash, patlama ve ateş mevcut efektlerin listesi. Bu efektler size uygun gelmezse kendi efektinizi manuel olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca diyelim ki bir yerde bir efekt gördünüz ve bunu tırtıklamak istiyorsunuz. Bunu da Picker FX'ten yapabiliyorsunuz. Music FX ise müziğin ritmine göre ışıkları açma kapamayı ayarlayan bir bölüm. Burada telefonunuzdaki bir müziği seçebilir veya bir müziği kaydedebilirsiniz. Sadece 60xs'i seçtiğinizde veya Bicolor ışıkları grupladığınızda uygulama üzerinden Kelvin ayarlarını değiştirebilir, şablon olarak verilmiş Kelvinlerden birini seçebilir, telefon kameranızı kullanarak Kelvin seçimi yapabilir, CTO ve CTB jellerini kullanabilirsiniz. Açık konuşmak gerekirse ucuz diye satın aldığınız kalitesi düşük ışıklar belki günü kurtarır. Hatta amatörseniz işinizi de görür. Ama özellikle doğru ışıklar kullanmak istiyorsanız, renklerde garip garip sapmalar olmasını istemiyorsanız ve uzun süre kullanımın yanında sorunsuz kullanım arıyorsanız işte o zaman Aputure gibi daha kaliteli markalara yönelmeniz gerekiyor. Ben hali hazırda 60X kullanan biri olarak artık 60XS'e geçeceğim. Videoda da gayet yeterli bir ışık olduğunu siz de zaten rahatlıkla görebilirsiniz. Bu arada ürünlerin fiyat bilgisine açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda Amaran 60ds ve 60xs'i inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.